Selamın aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Şu an önünüzde gördüğünüz komple gırtlağa kadar gümüş çakımlı tespihleri sizlere tanıtacağım. Ama sizlerden ricam 7000 abone olmama son bir 5-6 kişi kaldı. Bir destek atarsanız, 7000 abone yaparsanız bizleri çok ama çok mutlu olurum. Şimdi sizler için piyasadan topladığımız tespihleri tek tek tanıtıyoruz. Netleştiriyoruz, yakınlaştırıyoruz. Bir de işaret parmağımda bir sıkıntı oldu. 3 tane çatlak oldu. Bunları bir şu an bandaj falan çıkardım daha rahat bir video çekebileyim diye. Sizlere şu an böyle bir emek verdiğimiz videodan rica ediyorum. Videoyu izleyenler beğenebilirse, yorum yaparsa çok ama çok mutlu olurum. Şimdi ölçüleriyle beraber size ürünleri tek tek tanıtacağım. Gırtlağa kadar gümüş çakımlı, piyasada gerçekten pahalı olan ürünlerdir. Ve ben sizlere bunları Instagram adresimi açıklamaya bırakacağım. Oradan gelenlere gerçekten uygun fiyata sizlere sunacağım. Bunlardan daha fazla gelmişti. Birkaç tanesi satıldı diyebilirim sizlere. Şöyle komple gümüş çakımlı, çok güzel çekimi olan full gümüş çakımlı bir tesbih. Kuka. Doğal kukadır. Hemen bir ölçüsünü vereyim, öyle devam edeyim. Her yerini göstereceğim sizlere. 11'e 8. 8-11 ölçülerinde çok güzel çekimi olan, sistemli, gırtlağa kadar gümüş çakımı olan gerçekten özel bir tesbih. Koleksiyonunuza renk katacak. Piyasada mezatlarda ortalama 3000-4000 lira arasında giden ürünlerdir. Hiçbir şekilde hiçbir gümüş çakımında düşme, hata ya da farklı bir şey yoktur. Bunlar gerçekten koleksiyona gidecek mallar. Bir tanesini kendim ayırdım. Bundan iki tanesini sattım. Bir tanesini dolap hesabımdan, bir tanesinden güzel bir kardeşime Instagram'dan paylaştığımda sattım. Ve bunlardan biraz daha uyguna bulduğum için topladım. Çok güzel çekimi olan, sıfır hatalı, çok güzel ürün var. Şöyle bunlardan 3 tane var bu kesimden. Şuna bakar mısınız ya? Full gümüş çakım. Piyasası gerçekten çok pahalı üründür. Biz bunu piyasadan, yani piyasa dışı aldık diyebiliriz size. Seyyar gezen bir abimizden aldık bunları ve uygun rakama da size bunları sunacağız, vereceğiz. İnşallah sizlerin de hoşuna gider bu tespihler. Eğer bu tarz tespihlere ulaşmak istiyorsanız ya da istediğiniz tarz tespihler varsa açıklamadaki Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ekran fotoğrafı alın diye böyle tutuyorum. Ekran fotoğrafı alıp bana attığınızda sizlere uygun fiyatta yardımcı olacağım. Çünkü bunları biraz da veresiye tarzı bir şey aldım. Hani adama da ödeme yapmam lazım. O yüzden bunları uygun fiyata vereceğim. Hem de adama ödememiz çıksın diye. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Ben başka bir tesbih satıp da adamın ödemesini yaptıktan sonra bunları yatırırım. Tesbih yatırdıkça değerleniyor. Yatırdıkça daha fazla değeri yükseliyor. Bu yüzden Sizlerden ricam var. Hızlı olan kazansın. Daha önceki videolarımızda olduğu gibi hani hiçbir şekilde almayacaksanız bile ben bu şekilde kızmıyorum. Fiyat öğrenmenizi hiçbir şekilde sinirlenmiyorum, kızmıyorum, moralim bozulmuyor. Sizlerden ricam en azından yazın, fiyat öğrenin. Bu gümüş çakımların bizde kaç paraymış, piyasada kaç paraymış. Zaten piyasada sorduğunuz esnaflar sinirleniyorsa o esnaflardan alışveriş yapılmaz. Esnaf size fiyat vermek zorunda, fiyatları söylemek zorunda. Aklı sizin de aklınızı rahat ettirebilmek için. Şöyle komple gümüş çakımlı gerçekten üst düzey bir ürün. Ya sadece mezatlarda gittiği rakamları söyleyeyim. En düşük 2000-2500 lira, 3000 lira gibi bantlarında gidiyor. Ben 4000 liraya kadar da gördüm. Şöyle küre olanları var. Hemen bunları da verelim. 10 milime, 10 milim ölçülerinde küre. Şöyle her şeyine kadar, frenine kadar gümüş çakımlı. Hiçbir şekilde farklı malzeme kullanılmamıştır. Hep gümüştür. Doğal kuka bir tesbih. Çok güzel çekimi olan ağır bir tesbihtir. Yani işçiliği çok güzel arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İşçiliği gerçekten çok güzel. Küre olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elimdekiyle 8 tane var. İşçilikli olarak küre olarak 8 tane. Diğer arpa kesim, beyzi kesim olarak da 3 tane var. Bunlar zaten biraz daha satılmazsa, örnek diyorum, daha yeni geldi zaten. Ve yeni geldi, 2 tane küresinden satıldı. Bunlar satılmazsa bunları bekletirim. 3-4 tanesini sistemli bırakır. Diğerlerine ağır bir püskül takar. 5000 lira yazarım. 5000 6000 lira yazarım. Trendyol'da bunların satılacağına eminim. Ama Trendyol'a daha bunları yüklemeden, fiyat kampanyası yapmadan öncelikle YouTube'dan gelecek kardeşlerime bir öncelik tanımak istiyorum. Çünkü YouTube'dan gelen kardeşlerimiz biraz daha koleksiyoner oluyor. Birilerine hediye etmek için almıyor da kendilerini saklamak için alıyorlar. Ben de bu yüzden biraz daha gelen kardeşlerime hediye babında çok uygun rakamlara sunuyorum. Dolap uygulamasında da bir günlük kampanya yaptık. Oradan da zaten bir tanesi satıldı. İnşallah diğerleri de gerçekten değerini bilecek güzel kardeşlerimize gider. Bizler de yeni tespihlerimize kavuşmuş oluruz. Çünkü bunlar satıldıkça daha yenilerini, daha güzellerini ve daha özellerini getirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince her tespihimiz özel ve güzel ama bunları da sizin sayenizde yapıyoruz diyebilirim. Çünkü sizler abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve videolar ön planlara çıkıyor. Ön planlara çıktıktan sonra da biz bu videolar sayesinde hem para kazanıyoruz hem de daha çok insana ulaşıyoruz. Daha çok insana ulaştığımızda da daha güzel tespihleri toplamış oluyoruz. Dükkanı ilk açtığım videoları hatırlarsanız 50-60 tane tespihim vardı. Şimdi ise 5000-6000'e yakın tespihimiz oldu. Bunların her biri sizler sayesinde, bizler de sizlere yardımcı olabilmek için uygun fiyata piyasadan tesbih topluyoruz diyebiliriz. Her biri özeldir. Her biri güzeldir kukalarımızın. Biraz daha doğallara yöneldik sizler için. Şunların güzelliğine bak ya.
Harbi çok güzel. Tek tek hepsini göstereyim ki hani hata bulabilecek misiniz, şey bulabilecek misiniz? Kukaya doğal sevenler bunu kaçırmaması lazım. Çünkü bizim videolarımızı izleyen abilerimiz, kardeşlerimiz arasında hem doğal seven, hem bakalit seven, hem sıkma seven, her türlü seven vardır. Biz de o yüzden videolarımızı değişik değişik bantlarda, değişik değişik standartlarda düzenleyip sizlerle paylaşıyoruz. Hiçbir tarafı kırmaya çalışmıyoruz. Her tarafa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Instagram adresimizde bir yandan paylaşım yapıyoruz. Trendyol'a, dolaba, daha çoğu yere ürün yüklemesi yapıyoruz. Ve bunu yapıyoruz dediğime bakmayın. Tek başıma yapıyorum. Ben genellikle bunları yapıyoruz dediğimin nedeni sizler de bana destek olduğunuz için, hepimiz bir olduğumuz için yapıyoruz, ediyoruz diyorum. Hani biz ilgileniyoruz, yapıyoruz falan. Çünkü artık büyük bir aile olduk. 7000 kişilik büyük bir aile olduk ve bunların her biri sizin sayenizde oldu diyebilirim sizlere. Şöyle. Abi çok güzel çekimi var ya. Gerçekten söylüyorum. Çok güzel sesim var. Gırtlağa kadar gümüş çakım yapmışlar ya. Full dolu gümüş çakım. Full dolu gümüş çakım, çok özel bir malzeme yapmışlar. Şöyle tek tek sizlere göstereyim. Videomu kapatayım. 8 dakikalık bir video olsun. Her yerinde gösterdim olsun. 10 milime 10 milim küre, 8 milime 11 milim basic kesim. Çok özel bir tesbih ya. Kaçıran üzülür ya. Dükkanda kalsa, yatsa ben bu gelenlere ya da mezat yaparak bunları 3000-4000 liraya satabilirim. Bakacağım, videoyu paylaşacağım. Bir hafta, bir buçuk hafta bekletirim. Ondan sonra Allah kerim bunları bir şekilde yüksek rakamlara sunmaya başlarız. Ondan sonra bazı arkadaşlarımız yalvarıyor. Daha önce fiyat sordu mesela. Yine yardımcı oluyoruz. Diyorlar abi ne olur aynı fiyat olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yine kıramıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Ama bazı insanlara da söz veriyoruz. Onları da tutmamız gerekiyor. O yüzden bazen de uygun fiyata veremediğim oluyor. Şöyle. Çok güzel ya. Ya diyeceksiniz ki bu kadar anlattın. Bu kadar güzel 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 dedin. Niye kendi koleksiyonuna ayırmıyorsun? Bunun bir tanesini de kendi koleksiyonuma ayırdım. Onu da söyleyeyim size. Kendi koleksiyonuma koydum. Dükkanıma gelenler zaten görüyor. Benim koleksiyonum küçük bir kutuda. Ve hangi tespihlerin olduğunu, nasıl tespihlerin olduğunu rahat bir şekilde görüyor. Kukanın faydalarını hiçbir türlü söylemeyeceğim size. Kukanın gerçekten bitmeyecek kadar fazla olan faydaları var. Bunları zaten bilen biliyor. Videoları izleyen öğrenmiş olması lazım bu zamana kadar. Bilen biliyor.
Çok güzel ya. Her biri birbirlerinden güzel maşallah. Videomuz bu kadar olsun. Hiçbir türlü gümüş düşmesi, kakmaların düşmesi ya da hiçbir şekilde hata yoktur. İade garantili ürünlerdir. Bu kadar net söylüyorum. Bakın iade garantili diyorum. Hiç kimse sattığı malın arkasında kolay kolay durmuyor. Ben ise iade garantili mallardır diyorum. Bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız açıklamadaki Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de sizlere fiyat olarak yardımcı olurum. Fiyat, kargo her şekilde yardımcı olurum. En azından bir fiyat bilginiz olur. Sizin de ürün bilginiz olur. Aklınızda bir şeyler oluşmuş olur diyeyim. Videoyu burada bitireyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.